Merhaba arkadaşlar, sevgiler, saygılar. Ay doğar gecelere, daldım düştüm nicene. Ay doğar gecelere, daldım düştüm nicene. Eller aldı yarimi, ben kaldım köşelerde. Eller aldı yarimi, ben kaldım köşelerde, oy oy. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama, oy oy. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama, oy oy. Kaybettim umutları, çıkamam yokuşları. Kaybettim umutları, çıkamam yokuşları. Yare selam götürün, yedi dağın kuşları, yüce dağın kuşları, oy oy. Yare selam götürün, yedi dağın kuşları, yüce dağın kuşları, oy oy. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama, oy oy. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama, oy oy. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Usandı bu gözlerim ardından bakmalara. Usandı bu gözlerim ardından bakmalara, oy oy. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama, oy oy. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama, oy oy. Sevgiler, saygılar.